Etrafınıza baktığınızda, sosyal medya açtığınızda ya da sahil ve spor salonlarına gittiğinizde herkesin farklı farklı egzersiz yaptığını görürsünüz. Birisi koşuyordur, birisi ip atlıyordur, birisi ağırlık kaldırıyordur. Kimisi crossfit yapıyordur, kimisi vücut geliştiriyordur. Peki kalp sağlığı için en faydalı egzersiz hangisi? Bu insanların hangisi en doğru olanı yapıyor? Gelin kalp sağlığı için en faydalı egzersizleri konuşalım. Bir kişinin kardiyak açıdan en sağlıklı forma kavuşabilmesi için üç tane kriteri yerine getirmesi gerekiyor. Bir tanesi direnç, bir tanesi kardiyo, bir tanesi ise mobilite. Yani kalp sağlığının en iyi seviyede olması için hem kalp hızınız artmalı, hem kas gücünüz artmalı, hem de daha flexible, daha esnek bir birey olmalısınız. Bunların üçünü aynı anda başarmanız gerekiyor. Fakat bu şu anlama gelmiyor. Çok fazla koşmanız gerekmiyor. Çok fazla ağırlık kaldırmanız da gerekmiyor veya her gün pilates yapmanız da gerekmiyor. Ama bu üçlünün üçünü de güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer sağlıklı bir birey olmak istiyorsanız bu üçlüde mesela birinci sırada aerobik egzersiz var. Aerobik egzersiz daha fazla oksijen tüketen egzersiz demektir. Aerobik egzersizleri bir kardiyo olarak görebilirsiniz. En faydalı aerobik egzersizler, yani kalp hızımızın arttığı egzersizler, birincisi hızlı tempolu yürüyüşler ve koşulardır. İkincisi bisiklet, üçüncüsü yüzmedir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer güzel bir kardiyo yapmak istiyorsanız illa spor salonuna gidip saatlerce koşmak zorunda değilsiniz. Haftanın üç günü otuz dakika bu egzersizleri yapmanız yeterli. Haftanın üç günü ya koşun, ya yüzün veya bisiklet sürün veya kürek çekin. Tekrarlayıcı ve kalp hızımızı artıran egzersizler bizim için kardiyo egzersizleridir ve haftanın üç günü en azından otuz dakika yapılmalıdır. Hocam peki ben koşmak da istemiyorum, yüzmek de istemiyorum, bisiklet de sürmeyi bilmiyorum veya bisikletim yok ya da istemiyorum. Sadece yürüyüş yaparak kardiyo yapabilir miyim? Yürüyüşü bir kardiyo çevirmek istiyorsanız en azından temponuz yüksek olmalı. Tamamen koşmanız şart değil ama yanınızdakiyle rahat rahat konuşamamalısınız. Eğer yürürken yanınızdakiyle veya telefonla rahat rahat konuşabiliyorsanız bu tempo bizim için yeterli bir tempo değildir. Sağlıklı egzersizin birinci kriterinin kardiyo olduğunu söyledik. Şimdi ikinci kriterdeyiz. Yani direnç, yani ağırlık egzersizleri. Ağırlık egzersizleri kas gelişimine katkıda bulunan egzersizlerdir. Sadece yürüyüş yaparak kas gücünüzü artıramazsınız. Sadece bisiklet binerek, koşarak kas gücünüzü artıramazsınız. Yani kas gücünüzü düşük yoğunluk egzersizlerle artıramazsınız. Kas gücünüzün artması demek kaslarımızın bir direnç mekanizmasını ittirmesi veya bizim çekmemize karşı gelen bir direnç mekanizmasını aktifleştirmesi. Yani işin içinde bir ağırlık olacak, direnç olacak. Ağırlıktan kastım illa spor salonuna gitmek değil. Mesela calisthenics olabilir. Tamamen kendi vücut ağırlığınızı ve bir duvarı veya bir zemini kullanarak, kendinizi bir direnç mekanizması olarak kullanarak, bir ağırlık olarak kullanarak direnç egzersizlerini yapabilirsiniz. İnsanlar direnç egzersizi dediğimde hemen akıllarına spor salonuna gitmek ve bunu mükemmel bir şekilde yapmak geliyor. Spor salonuna gitmeniz şart değil ama en azından vücudumuzdaki tüm bölgeleri çalıştıran ve kas gücümüzü artan egzersizleri yapabilmeliyiz. Peki direnç egzersizlerini ne sıklıkla yapmalıyız? Haftanın iki ila üç günü en azından yirmi dakikalık direnç egzersizleri kalp damar sağlığını korumak için idealdir diyebilirim. Birinci maddede kardiyodan bahsettim. Aerobik egzersizler dedim. İkinci maddede direnç dedim, ağırlık dedim. Üçüncü maddemiz mobilite. İyi bir mobiliteye sahip olmak, vücudumuzun fleksibilitesinin iyi olması, esnek olması, eklem açıklığımızın iyi olması kalp damar sağlığının temelidir. Sadece koşmak, sadece ağırlık kaldırmak yeterli değildir. İyi bir kalp damar sağlığı için ortopedik sağlık şarttır ve iyi bir ortopedik sağlık iyi esneme egzersizleriyle olur. Sadece koşup sadece ağırlık kaldırmak yetmez. Vücudumuzun esnekliğinin de iyi olması gerekir. İşte bunun için de en ideal egzersizler açma germe egzersizleri ve pilates olarak kabul edilebilir. Pilates, reformer ve yoga gibi egzersizler iyi bir mobilite egzersizidir. Pilates biraz seviyesi artırıldığında, oradaki yayların şiddeti artırıldığında pilates aynı zamanda bir direnç egzersizi haline gelebilir. Ama pilates bir kardiyo değildir. Sonuç olarak ideal egzersiz demek bu üçlüyü haftanın belli günlerinde belirli bir düzenle yapmak demektir. Çok zor değil. Günlük sadece kırk beş dakika bir saatinizi vererek bu egzersizlerin hepsini yapabilirsiniz. Her gün hepsini yapmanız şart değil. Haftalık belli sıklıkta olması yeterli. Beslenme ve egzersizle ilgili diğer videolarımızı da izlemenizi öneririm. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.